Mesut, hoş geldin. Bize biraz kendinden ve D-Dat'tan bahsedebilir misin?
Merhabalar, hoş bulduk. Tabii ki ben Mesut, yaklaşık 14 yıldır dijital pazarlamanın içerisindeyim. Birçok e-ticaret markasının kurulmasında, birçok finans veya telekomünikasyon şirketinin Türkiye'deki reklamlarının yönetilmesinde, birçok global markanın Türkiye'ye açılma sürecinde hayatlarında olma fırsatım oldu. Facebook'un sadece Facebook olduğu dönemden, YouTube'un hayatımızda hiç reklam modelinin olmadığı dönemden, X'in Twitter olduğu dönemden beri bu işi yapıyorum. Maalesef sektörün dinozorlarından bir tanesiyim diyebilirim. Peki D-Dat ne yapar ondan bahsetmek gerekirse de D-Dat aslında tüm süreçlerinde yapay zekadan beslenen bir dijital pazarlama ajansı ve birkaç tane serviste müşterilerimize destek veriyoruz. Bunların birincisi dijitalde işletmelerini büyütmeleri için A'dan Z'ye bütün reklamlarının yönetilmesi. Yani Google reklamları, Meta reklamları, TikTok reklamları sayesinde web sitelerine daha fazla trafik almalarını sağlıyoruz, uygulamalarını daha fazla indirtmelerini sağlıyoruz ya da bir mesajları varsa bunun hedef kitlelerine daha rahat bir şekilde ulaştırılmasını sağlıyoruz. İkincisi arama motoru optimizasyonu. Herhangi bir alakalı kelimede bir işletmenin web sitesinin organik sonuçlarda daha üst sıralarda çıkması için web sitelerinin altyapısını optimize ediyoruz. Ve üçüncüsü de Analytics hizmetimiz. A'dan Z'ye ölçümlemeye dair bir haritaları kurulması gerekiyorsa burada bütün eklentilerin eklenmesi, kaç kişi sepetine ekledi, kaç kişi uygulamayı indirdi, uygulamayı indirdikten sonra oyunda kaçıncı bölüme kadar geldi, oyun içinde herhangi bir şey satın alıyor mu, bunların takip edilmesini sağlıyoruz. Ve son olarak da WhatsApp pazarlamasında ilklerden bir tanesiyiz. Toplu bir şekilde kullanıcılarına WhatsApp üzerinden ulaşmalarını sağlıyoruz. Toplu mesaj gönderimiyle ya da herhangi bir segmentasyon botuyla hedef kitlelerini segmente etmelerini sağlıyoruz. Hangi kitle neyle ilgilenir, neyi daha satın almaya yatkındır bunu analiz ediyoruz.
StartGate ile yollarınız nasıl kesişti?
Dediğim gibi maalesef dinozorlardan bir tanesi olunca birçok oyun şirketiyle yollarım kesişti ve oyun şirketiyle yollarınızın kesiştiği noktada StartGate'de de yolun kesişmemesi pek mümkün değil. Gerçekten oyun ekosistemin içinde olan bütün firmalar için burası bir can suyu diyebilirim. Hem beslenme anlamında hem manevi hem maddi anlamda burası harika bir platform ve harika bir yapı. Dolayısıyla ben de oyun firmalarıyla çalıştığım süreçte StartGate'de çalışma ve tanışma fırsatım oldu. Yolculuğumuz biraz öyle başladı.
Peki oyun girişimcilerine ve girişimci adaylarına neler önerirsin?
Herhalde bir numaralı tavsiyem cesaretli olmaları olurdu. Üretmeye karşı hevesli olmaları olurdu. Yani bir şeyi kopyalamak yerine sıfırdan üretilmesi, var olmayan bir şeyi yapmaları ya da bir uygulama, bir oyun, herhangi bir girişim fikri ortaya çıkarken Neden ben tercih edileyim, diğerlerinden neyi daha farklı yapıyorum sorusuna net cevap verebilmeleriydi. Ya da gördükleri gerçekten bir fikre, bir boşluğa inanıyorlarsa onun peşlerinden gitmek olurdu. Bir de o girişim fikri başlatılırken muhakkak ve muhakkak ben bunu pazarlamak adına, insanlara bu fikri indirtmek adına ya da bu web siteyi ziyaret etmeleri anlamında neyi farklı yapacağım, medya planının gücünü arkama alacak mıyım sorusunun cevabını birinci günden daha hayata geçmeden vermelerini tavsiye ederdim. Çünkü oyun firmalarında da genelde gördüğümüz ya bu çok güzel fikir diye ortaya çıkıyor ama bu indirmek için arkasına medya bütçesi koyacak mıyım? Meta mı benim ana mecram olacak, Google mı ana mecram olacak? Çok böyle merkeze alınmayan sorular oluyor. Oyun bittikten sonra da birinci günde ne yapıyoruz sorusunda bunu indirtmek lazım sorusu ön plana çıkıyor. Onun cevabının bence önceden hazır olması gerekiyor.
StartGate'in D-Dat'a sağladığı avantajlar nelerdir?
Yani kuşkusuz bir numaralı avantajı bizim için network derdim. Çünkü bizim hizmetlerimiz oyun sektörünün içerisinde olanların oyunlarını büyütmesi için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Dolayısıyla tek bir çatının altında birden fazla şirkette bir araya gelebilmek, onlarla sohbet edebilmek, girişimlerin fikirlerini dinlemek ve onları nasıl büyütebiliriz konusunda destek sağlamak bizim için paha biçilemez bir değer. İkincisi teşvikler derdim. Burası TEKMER çatısı altında olduğu için aslında bir dijital pazarlamacının günlük hayatta çok fazla duymadığı bir jargon. Teşvikten faydalanabilmek, oradaki destekleri dinlemek, TÜBİTAK'ın burada verdiği eğitimlere katılabilmek gerçekten yine paha biçilemez keyiflerden bir tanesi. Üçüncüsü, Maslak'ta böyle bir bina bulmak mümkün değil. Hakikaten plazanın arasında ilham olan terasıyla, kahvesiyle, o ekip olarak bir araya geldiğimizde keyifli sohbet edebilmek ya da yeni fikirler çıkarabilmek, yapay zekaya işimizi nasıl besleriz sorusuna cevap arayabilmek çok keyif veren şeylerden bir tanesi. Bir de mesai seven, eve gitmeyi çok sevmeyenler varsa uyku kabinleri de ayrı bir keyif artısı diyebilirim.
Son olarak söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için. Güzel bir söyleşi oldu. Bir de tabii ki girişimcilere, oyun geliştirmecilerine şunu tavsiye ederim. O kapın çalınsın istiyorsan kapı çalmalısın mantığıyla burası gerçekten kapılarını sonuna kadar girişimcilere açmış. Hukuksal anlamda, finansal anlamda, muhasebesel anlamda, dijital pazarlama anlamında ya da bir uygulama nasıl geliştirir anlamında A'dan Z'ye sonsuz destek olan maddi manevi güzel bir çatı. Dolayısıyla Google'lasınlar, Instagram'dan yazsınlar, başvursunlar ve onlar da bu çatının altında fikirlerini paylaşarak büyütsünler derdim.
Çok teşekkür ederiz keyifli sohbetin için.
Teşekkürler.